Günümüzde kulaklıklar, müzik dinlemekten telefon görüşmelerine kadar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Ancak bu küçük ama güçlü cihazın arkasında yüz yılı aşkın bir evrim süreci var. Peki kulaklıklar nasıl ortaya çıktı ve bugün bildiğimiz hale nasıl geldi? İşte kulaklıkların ilginç ve eğlenceli tarihine bir yolculuk. Kulaklık fikri telefonun icadıyla birlikte doğdu. Telefon operatörleri ellerini serbest bırakacak bir çözüme ihtiyaç duyuyordu. bin sekiz yüz seksenlerde telefon operatörleri Ezra Gilliland tarafından tasarlanan bir tür kulaklık kullanmaya başladı. Bu cihaz bir telefona bağlı bir kulaklık ve omuzda duran büyük bir mikrofon içeriyordu. Ayrıca bu cihaz yaklaşık dört buçuk kilogram ağırlığındaydı. Düşünün, omzunuzda küçük bir boombox taşımaktan farksızdı. bin sekiz yüz doksan birde Fransız mühendis Ernest Mercadier bir telefon adını verdiği ve kulak içi kulaklıklara benzeyen bir cihazın patentini aldı. Yaklaşık yüz otuz yıl önce olduğu düşünüldüğünde oldukça iyi bir başarı. Hafif ve taşınabilir olmasıyla dikkat çeken bu kulaklık, kulağı korumak için kauçuk bir kılıf bile içeriyordu. O zamanlar müzik dinlemek için değil, sadece telefon görüşmeleri için kullanılıyordu. Aynı yıllarda İngiltere'de Elektrofon adında bir sistem geliştirildi. Kullanıcılar telefon hatlarına bağlanan özel kulaklıklarla tiyatro ve opera yayınlarını canlı olarak dinleyebiliyordu. Spotify'ın on dokuzuncu yüzyıl versiyonu desek yanlış olmaz. bin dokuz yüz onda Nathaniel Baldwin ilk modern kulaklığı icat etti ve A B D donanmasına sattı. Evinde ürettiği bu kulaklıklar iki yastıklı kulak kısmı ve baş bandına sahipti. Ellere gerek kalmıyordu. Bu kulaklıklar radyo operatörleri tarafından kullanıldı ve ses kalitesi oldukça iyiydi. Baldwin'in kulaklıkları modern kulaklıkların temelini attı. bin dokuz yüz otuz yedide Alman Beyerdynamic firması ilk dinamik kulaklığı üretti. Hafif, dayanıklı ve yüksek kaliteli ses sunan bu kulaklık, müzik endüstrisinde kullanılmaya başlandı ve modern kulaklıkların temelini oluşturdu. bin dokuz yüz ellilerin bu noktasında kulaklıklar ticari olarak kolayca bulunamıyordu. Kulaklık kullanımı çoğunlukla askeri ve iletişimle sınırlıydı. Bu durumu Koss bin dokuz yüz elli sekizde yaptığı özel dinleme sistemi ile değiştirecekti. bin dokuz yüz elli sekizde John C. Koss ilk stereo kulaklığı üretti ve kişisel müzik dinleme deneyimini başlattı. Koss'un ilk stereo kulaklığı olan S P üç, müzikseverler için yepyeni bir deneyim sundu. Artık kulaklıklar sadece askeri kullanım veya telefon operatörleri için değil, müzikseverler için de bir araç haline geldi. Bundan sonra insanlar müziği kişiselleştirebilecekti. Ayrıca kim üzgün hissettiğinde kulaklığını takıp ve müziğini açıp uzaklara dalmadı ki?
altmışlar ve yetmişlerde kablosuz radyo kulaklıkları ortaya çıktı. Kullanıcılar radyo frekanslarıyla çalışan bu kulaklıklarla müziği her yere taşıyabiliyordu. Ama asıl büyük değişim bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Sony Walkman ile geldi. Önceki yıllarda kulaklıklar çoğunlukla taşınabilir bir ses kaynağına sahip olmadıkları için sadece evde kullanılan bir dinleme ekipmanı olarak kalıyordu. Walkman, müziği taşınabilir hale getirerek kulaklıkları günlük hayatın ayrılmaz bir parçası yaptı. İnsanlar sokakta, otobüste veya parkta müzik dinlerken kulaklık kullanmaya başladı. Bu, kulaklıkların sadece bir müzik aracı değil, aynı zamanda bir moda aksesuarı haline gelmesini sağladı. Artık herkes dış dünyayı sessize alma gücüne sahipti. Bu dönemde gürültü önleme teknolojisi de geliştirildi. Başlangıçta pilotlar için tasarlanan bu teknoloji, sonralarda istenmeyen kişilerin seslerini engellediği için çok sevildi. Hatta biliyor musunuz? Gürültü önleme teknolojisi de çok konuşan insanlardan kaçma yolu aranırken bulunmuş. iki binler Milenyum Çağı. Arabaların hızlandığı ve güçlendiği, yeni moda saç ve elbiselerin giyildiği, internetin Türkiye'de nüfusa yayılmaya başladığı, teknolojinin geliştiği yıllar. Bluetooth teknolojisinin gelişmesiyle kablosuz kulaklık fikirleri ve üretimlerinin olduğu dönemler. Kulaklık teknolojisinin Bluetooth ile kablolardan kurtulmanın verdiği özgürlük müzik severler için büyük bir avantaj sağladı. Ancak Bluetooth kulaklıklar tamamen kablosuz değillerdi. Elbette kulaklıkların ses kaynağına giden bir kablosu yoktu ama her kulaklığı birbirine bağlayan bir kabloları vardı. İlk gerçek kablosuz kulaklık iki bin on beş yılına kadar piyasaya çıkmadı. Japonya merkezli Onkyo firması iki kulaklık arasında bile kablo olmayan tamamen bağımsız bir kulaklık üreterek devrim yarattı. Fakat en büyük etkiyi Apple AirPods yaptı. iki bin on yedide piyasaya sürülen AirPods, kablosuz kulaklıkları bir moda ikonu haline getirdi. Kısa sürede Apple'ın en popüler aksesuarı haline geldiler ve altmış milyondan fazla sattı. Küçük, hafif ve akıllı sensörlere sahip bu kulaklıklar kısa sürede milyonlarca insanın cebine ve kulağına girdi. Evet, geldik günümüze. Şu ana kadar anlattıklarım kulaklık teknolojisinin tarihine kısa bir bakış niteliğindeydi. Elbette bu süreçte yaşanan tüm gelişmeleri kapsamak mümkün değil. Ancak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki teknoloji tek bir icatla değil, birbirini besleyen birçok buluşun bir araya gelmesiyle ilerledi. Peki gelecekte kulaklık teknolojisi bizi nereye götürecek? Son yıllarda kablosuz teknolojilere yönelim hızla arttı. üç buçuk milimetre kulaklık girişinin iPhone'larda ortadan kalkmasıyla başlayan bu değişim diğer markalar tarafından da benimsendi. Artık bazı kulaklıklar yalnızca müzik dinlemekle kalmıyor. Kalp atış hızınızı ölçüyor, işitme koruması sağlıyor ve hatta antrenman koçu olarak bile görev yapabiliyor. Peki bir adım daha ileri gitsek?
Gelecekte kulaklıklar müziği depolayabilen, yayınlayabilen ve çalabilen hepsi bir arada cihazlara dönüşebilir mi? Sanal gerçeklik teknolojilerinin gelişmesiyle birlikte surround ses deneyimi oyunların ötesine geçerek günlük hayatımızda daha fazla yer edinebilir mi? Belki de gelecekte kulaklıklar takıp çıkardığımız bir aksesuardan ziyade kalıcı olarak bizimle olan işitme cihazlarına dönüşecek. Bugün için çılgınca gelebilir ama teknoloji sınırları zorlamaya devam ediyor. Bir şey kesin, kulaklıkların yolculuğu henüz tamamlanmadı. Teknoloji ilerledikçe kulaklıkların hayatımızdaki rolü de değişmeye devam edecek. Sizce kulaklıkların geleceği nasıl şekillenecek? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın.